Değerli dostum, videoya hoş geldin. Acaba bu videoya 3000 like gelir mi? Ha, unutmadan 100.000 aboneye çok az kaldık. Destek çıkar mısın?
Good, good to see you. I can't wait to learn Turkish. Yes. Okay. Selam. Selam. Sen küfür ettin, yanlış o. Lan bunu tekrarlama abi. Pezevenk. Tamam. İyidir valla abim, sen nasılsın? Söktük artık Türkçeyi aslan parçası. Abi hızlı. Ayıp ediyorsun kanka. Sen iste yeter kanka, gel öğreteyim. O zaman pezevenk kanka. Bak aslan parçası. İstersen ilk taktiği sana öğreteyim. Kankam, önce kalenin önüne geliyoruz. Daha sonra ultiyi atıp golü çakıyoruz. Şimdi sıra sende kanka. Salak mısın oğlum sen? Aferin paşama. Bak ikinci taktik çok basit. Yaptığımı tekrarla kanka.
Ama salak çıktın. Pezevenk.